Sevgili izleyiciler, bugün size bir konuyu anlatacağım. Türkiye Türkçesinde ve Azerbaycan Türkçesinde tıp terimleri, tibbi terimler. Maalesef bu konu bize gereklidir. Aslında biz hiçbir zaman hastalanmamak isterdik. Ama dünyada maalesef bazen hekimlere ihtiyacımız var. Hekimlere yürekten teşekkür ediyoruz. Ve aynı zamanda da hazırlıklı olmak istiyoruz. Ve eğer Azerbaycan'a yolunuz düşerse ya da bir Azerbaycanlının Türkiye'ye yolu düşerse her ihtimale karşı bu sözcükleri, ifadeleri, cümleleri bilmek çok faydalı olur bence. Başlayalım. Bir de vücut bölümleri de var burada. Beden üzvleri. Bunlarda da e, çoğu aynı ya da birbirine benzer bu adlar ama bazı farklı adlar da var. Onları da göstereceğim. Başlayalım. Genel sözlerden başlayalım. Türkiye'de sağlık, Azerbaycan'da sağlamlık. Bunu hatırlamak gerekir. Türkiye'de hastalık, Azerbaycan'da xəstəlik. Türkiye'de hastane, Azerbaycan'da xəstəxana. Doktor, Azerbaycan'da hekim. Aslında bunlar mesela Türkiye'de de hekim söylerler. Azerbaycan'da da doktor diye, diyebilirler. Hemşire, ama bu söz Azerbaycan'da kullanılmıyor. Tip bacısı sözü kullanılıyor. Ambulans, evet bu da yoktur Azerbaycan'da. Biraz daha uzun adı var. Təcili tibbi yardım maşını ya da təcili yardım. Mesela ambulans çağırın, ambulans çağırın, Azerbaycan'da təcili yardım çağırın. Təcili yardım maşını çağırın ya təcili yardım çağırın. Türkiye'de de acil yardım diyebilirler. Bu numaralar çok önemli. Bunları her zaman e, hatırlamakta fayda var her ihtimale karşı. Türkiye'de yüz on iki, Azerbaycan'da yüz üç. Unutmayalım. Bu sözlere dikkatinizi çekmek isterim. Bu sözler çok birbirine benzer sözlerdir. Dikkatle bakarsanız görürsünüz ki esas farklılık Azerbaycan Türkçesindeki sözlerin sonundaki A.
Sesi. Klinik, klinika. Poliklinik, poliklinika. Stomatoloji, stomatologiya. Kardiyoloji, kardiyologiya. Epidemi, epidemiya. Pandemi, pandemiya. Ve özellikle tıp ve genelde başka hayat sahalarında da çoğu zaman a, mesela fizik, fizika, matematik, matematika gibi, tabii matematikaya Azerbaycan'da riyaziyat derler aslında. Ama mesela biyoloji, biyologiya, yani A ile biten söz çok Azerbaycan'da. Diş kliniği. Azerbaycan'da buna stomatoloji klinika derler. Ama stomatoloji burada Türkiye'deki gibi isim değil. Stomatoloji burada sıfattır. Sifet, stomatoloji. Stomatoloji klinika. Mesela isim stomatologiya olardı. İsmi oraya ekleseydik stomatologiya klinikası olardı. Ama aslında ona stomatoloji klinika derler Azerbaycan'da. Diş kliniği. Birkaç cümleye, ifadeye bakalım. Hastaya ne lazım? Xəstəyə nə lazımdır? Tedavi lazım. Müalicə lazımdır. Farklı sözcükleri e, öğren öğreneceğiniz, belki de öğrenmekte fayda olan sözleri ben sarıyla belirttim. İlaç lazım. Derman lazımdı. İlaçlar nerede satılır? Dermanlar harda satılır? Eczanede, aptekte. Azerbaycan'da eczaneye aptek derler. Kendinizi nasıl hissediyorsunuz? Özünüzü necə hissedirsiniz? Kendimi çok kötü hissediyorum. Beni doktora götürün. Özümü çox pis hissedirəm. Məni həkimə aparın. Nereniz ağrıyor? Ayağım ağrıyor. Haranız ağrıyır? Ayağım ağrıyır. Elimi yaktım. Elimi yandırdım. Azerbaycan'da yandırdım derler. Midem bulanıyor. Ürəyim bulanır. Ürək bulantısı derler Azerbaycan'da. Çocuğun ateşi var. Uşağın qızdırması var. Evet, ateşe de qızdırma derler.
Tansiyon. Azerbaycan'da qan təzyiqi. Təzyiq baskı, basınç demektir. Kan basıncı. Təzyiq. Tansiyonunuzu ölçeceğim. Qan təzyiqinizi ölçeceğim. Hangi teşhisi koyuyorsunuz? Hansı diagnozu koyuyorsunuz? Burada da diagnoz sözü var Azerbaycan'da. Siz soğuk aldınız. Siz soyuqlamışsınız. Evet, Azerbaycan'da soğuk soyuqtur ve soyuqlamak diye bir fiil var. Siz soyuqlamışsınız. Röntgen çektirmeniz gerekir. Sizi rentgene salmaq lazımdır. Rentgene salmaq. Size ameliyat gerek. Size ameliyat lazımdı. Bazen işte halk arasında apris derler. Bir, bir bölgeden olan bir kişi Azerbaycan'da bana apris oldum diye söyledi. Önce anlamamıştım apris nedir. Ama sonra şey anladım. İşte Rusya'da operasiya derler. Operasiya yani ameliyat. Operasiya apris e, olarak, evet. Yani belki duyarsınız diye size onu söylemek istedim. Aslında resmi adı ameli, ameliyat. Ameliyat lazımdı. Sonra sıkı diyet yapmanız gerekir. Siz ciddi pəhriz saxlamalısınız. Türkiye'de de pəhriz derler aslında. Azerbaycan'da da diyeta diyebilirler. Diyeta saxlamalısınız. Yine A ile biten bir kelime. Diyet, diyeta. Pəhriz. Yine de daha çok Türkiye'de diyet, Azerbaycan'da pəhriz duyarsınız galiba. Size sigara içmek olmaz. Size papiros çekmek olmaz. Evet, papiros çekmek ya da sigaret çekmek, Türkiye'de sigara içmek. Ultrason yaptırmanız gerekir. Size ultrases muayenesi lazımdır. Ultrases muayenesi, ultrason. Ama U Z I derler Azerbaycan'da çoğu zaman. Rusçadan gelen bir ihtisar, bir kısaltma U Z I. Size U Z I lazımdı. Evet, öyle. Ben kaç gün sonra iyileşeceğim? Bu size bağlı. Mən neçə gündən sonra sağalacağım? Bu sizdən asılıdır. Burada ne görüyoruz? İyileşmek ve sağalmak. Evet, Azerbaycan'da hekimler insanı sağaldarlar. Türkiye'de ise doktorlar insanı iyileştirirler. Bu size bağlı. Bu sizden asılı.
Şimdi hastalıklara bakalım. Birkaç benzer isimler var. Oxşar isimler, oxşar adlar var. Azerbaycan'da böyle derler. Mesela verem. Aynı. Sadece yazılışı biraz farklı. Yırtık. O da aynı. Grip. Bu biraz farklı. Zehirlenme. Azerbaycan'da zəhərlənmə. İltihap. İltihap. Ama farklı hastalıklar da çoktur. Yani adları farklı olan hastalıklar. Mesela mide ülseri, mədə xorası. Ülsere Azerbaycan'da xora derler. Kanser. Azerbaycan'da xərçəng. Xərçəng e, daha çok Rusça rak sözcüğü kullanılıyor. İşte halk arasında rak, rak, rak oldu, rak hastası derler. O yüzden parantez içinde Rusça rak yazdım. Yani duyarsanız bilin ne demektir. Rak hastası mesela. Ama resmi adı xərçəng. Zatürre, sətəlcəm. Türkiye'de iyi huylu tümör, kötü huylu tümör. Azerbaycan'da xoş xassəli şiş, bəd xassəli şiş. Nezle, zökəm. Apse, çirk. Türkiye'de şöyle derler. Dişimde apse var. Ama Azerbaycan'da dişim çirk eledi. Çirk, irin. Yani apse de irin aslında. Her iki dilde irin sözü var. Benim için reçete yazar mısınız? Zəhmət olmasa mənə resept yazın. Reçete resept demektir. Bakın zəhmət olmasa çok kullanılıyor Azerbaycan'da. Zəhmət olmasa yazın. Sen yazar mısınız? Yani, ama yazar mısınız tabii ki demezler Azerbaycan'da. Zəhmət olmasa kullanmak lazım. Bu ilacı nasıl kullanacağım? Bu dermanı necə qəbul edim? Bak, Azerbaycan'da dermanı qəbul edirlər. Yani o ilacı kabul ediyorlar. Ama Türkiye'de kullanıyorlar. Yani Azerbaycanca desek istifade edirlər. Ama dermandan istifade edirlər demezler Azerbaycan'da. Dermanı qəbul edirlər. İlacı kullanırlar. Kabızlık. Qəbz. O da benzer bir söz. Qəbz. Qəbis. İshal. Ya Türkiye'de daha çok L yumuşak sesleniyor. İshal. Azerbaycan'da ishal. Zayıflamak. Azerbaycan'da arıqlamak. Arıq yani zayıf. Arıq. Zayıflamak Türkiye'de bir de kilo vermek derler. Kilo vermek istiyorum. Arıqlamak istiyorum.
Kökelmek. Kök, kök de şişman demektir Azerbaycan'da. Kök, kökelmek. Ben kökeldim. Yani ben şişmanladım, kilo aldım. Şişmanlamak, kilo almak. Şimdi vücut bölümlerine geçelim. Beden üzvleri. Birkaç tanesi tıpatıp aynıdır. Yazılışı da aynıdır. Mesela baş, beyin, damar, diz, göz bunlar aynıdır. Ya da bunlar ağız, diş, boğaz, burun, dil ve boyun. Burada sadece G yumuşak farklı telaffuz ediliyor. Azerbaycan'da ağız, boğaz. Bundan başka tıpatıp aynı, yazılışı da aynı. Şimdi biraz farklı, benzer vücut bölümleri. Kaburga, Azerbaycan'da qabırğa, omurga, onurğa, deri, bu da aynı, sadece yazılışı farklı. Karın, garın, bağırsak, bağırsak, el, kol, el, kol, ayak, ayak, dirsek, dirsek, parmak, barmak, tırnak, dırnak, yüz, Azerbaycan'da üz, kulak, kulak, yanak, yanak, çene, çene, dudak, dodaq. Bunlar da benziyor. Mide, Azerbaycan'da mədə. Böbrek, Azerbaycan'da böyrek. Karaciğer, karaciğer. Akciğer, akciğer. Dalak, dalak. Şimdi farklı, farklı vücut bölümlerine bakalım. Kalp, kalp. Azerbaycan'da da kalp sözü var ama bu beden üzvü yani vücut bölümüne ürek derler. Ürek. Ürəyim ağrıyır mesela derler. Qəlbim ağrıyır desem biraz mecazi anlamda olacak. Türkiye'de de aksine yüreğim ağrıyor desen yani belki de biraz mecazi anlamda ama bu vücut bölümü olsa kalp, kalbim ağrıyor desen o zaman evet anladık. Kalp, ürek. Ondan sonra kemik. Azerbaycan'da sümük. Türkiye'de başka anlamda kullanılan bir söz. Kas. Azerbaycan'da əzələ. Göğüs. Azerbaycan'da döş ya da sine. Göğüs kafesi, döş kafesi. Sırt, kürek.
Devam edelim farklı vücut bölümlerini. Bacak. Pardon, bu olacak gıç. Biliyorum Türkçe farklı bir anlamı var. Omuz, çiyin. Pankreas, mədə altı vəz. Safra kesesi, öd kisesi. İdrar kesesi, sidik kesesi. Sidik kisesi. Öyle işte. Şimdi biraz örnek verelim. Birkaç söz. Mesela çok gezdik, bacaklarım ağrıdı. Azerbaycan'da böyle duyabilirsiniz. Çok gezmişik, gıçlarım ağrıdı. Şaşırmayın. Hemşire size iğne yapacak. Tibb bacısı size iğne vuracak. İğne vurmak derler Azerbaycan'da. Sağlıklı beslenmek için öneriler. Sağlam qidalanmaq üçün məsləhətlər. Beslenmeye gidalanmak derler. O Türkçe'de gıda sözü var ya, gida, gidalanmak yani beslenmek. Şimdi bu terimlere bakalım. Sindirim, Azerbaycan'da həzm. Mesela yoğurt sindirimi kolaylaştırır. Yoğurda da Azerbaycan'da qatıq derler. Qatıq həzmi asanlaştırır. Belki biliyorsunuzdur, kolay asan demektir. Asan Azerbaycan'da. Qatıq həzmi asanlaştırır. Yani yoğurt sindirimi kolaylaştırır. Şimdiki hayatımızda önemli bir söz. Aşı, Azerbaycan'da peyvənd. Grip aşısının zararı, yan etkileri var mı? Grip əleyhinə peyvəndin ziyanı, yan təsirləri var mı? Görüyorsunuz, grip aşısı Azerbaycan'da grip əleyhinə peyvənd, yani gripe karşı aşı. Grip əleyhinə peyvənd. Zarar yerine de ziyan diyebiliyorsunuz. Şimdi aptekle ilgili, yani eczane ile ilgili birkaç örneğe bakalım. Yine sarıyla belirttiğim bazı önemli yeni sözleri. Eczane, aptek demek. Eczane saat kaçta kapanıyor? Aptek saat neçede bağlanır? Kapanmak, bağlanmak demektir. Kapatmak da bağlamak. Mesela kapını kapını bağla. Kapını bağla Azerbaycan'da ne demek? Kapıyı kapat. Lütfen kapıyı kapatır mısınız? Zəhmət olmazsa kapını bağla. Bağlayın. Öyle. Bana sargı bezi ve pamuk lazım. Mənə bint və pambıq lazımdır. Sizde baş ağrısı için ilaç var mı? Sizde baş ağrısı dərmanı var mı?
Öksürük ilacı var mı? Öskürek dermanı var mı? Öksürüyorum. Türkiye'de öksürüyorum. Azerbaycan'da öskürürəm. Ben öskürürəm. Eczanede daha ne satılıyor? Aptekte daha ne satılır? Merhem, melhem, hap, həb, tablet. Şurup, o da sirop. Ateş düşürücü ilaç, qızdırma dərmanı. İşte diyoruz ki qızdırması var, yani ateşi var. Ama ateş düşürücü yerine qızdırma dərmanı derler. Ateş düşürücü ilaç, qızdırma dərmanı. Şırınqa. Şırıngaya da iğne derler ya da şpris. Rusça şprits sözü var, şprits. Ona da şpris derler Azerbaycan'da. Ya iğne ya şpris. Bunların ikisinden biri. Evet ve bununla da bugünkü dersimi bitiriyorum ama bitirdiğimde hepinize sağlıklı olmayı arzulamak istiyorum. Ve eğer bir derdiniz, bir, bir hastalığınız varsa size Türkçe ve Azerbaycan Türkçesinde bu güzel sözleri söylemek istiyorum. Geçmiş olsun, acil şifalar diliyorum. Azerbaycan'da böyle söylemeniz gerekir. Allah şifa versin. Görüşmek üzere, sağlıklı günleri diliyorum.